Günümüzde stres hepimizin ortak bir problemi haline geldi. Yoğun iş temposu, aile sorumlulukları ve hızla değişen dünyada bu duyguyla başa çıkmak bazen imkansız gibi görünüyor. Ama size bir sır vereyim. Stres sadece modern zamanın sorunu değil. İnsanlık asırlardır bu duyguyla mücadele ediyor. İşte tam da bu noktada büyük İslam alimi İmam Gazali'nin manevi rehberliği bizlere ışık olacak. Sükunet insanın kendi iç dünyasında bulduğu bir hazinedir. Bu söz İmam Gazali'nin stresi nasıl ele aldığını anlatan yüzlerce hikmetli sözlerden sadece birisi. Peki bu hazinenin kilidini nasıl açabiliriz? Bu videoda Gazali'nin asırlar öncesinden günümüze uzanan tavsiyeleriyle stresle nasıl başa çıkabileceğimizi ve huzuru nasıl bulabileceğimizi keşfedeceğiz. Hazırsanız Gazali'nin 7 altın tavsiyesine doğru birlikte bir yolculuğa çıkalım. Başlamadan önce kanalımıza abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Hayatta bazen ne kadar çabalarsak çabalayalım, kontrol edemediğimiz olaylarla karşılaşırız. Bu anlarda tevekkül, yani Allah'a güvenmek ve teslim olmak ruhumuza huzur verir. Gazali şöyle der: tevekkül, kalben Allah'a güvenmek ve dünyanın faniliğini anlamaktır. Gerçek tevekkül eden dünya işlerinde endişeden kurtulur. Bu söz bizlere tevekkülün sadece beklemek değil, önce elimizden geleni yapıp sonra sonucu Allah'a bırakmak olduğunu anlatır. Tevekkül eden bilir ki dünya geçicidir ve her şey Allah'ın takdirindedir. Kur'an'da şöyle buyrulur: Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Bu ayet Allah'a güvenmenin insanı yalnızlık hissinden kurtardığını ve ona yeterli olacağını söyler. Peygamber Efendimiz de tevekkül hakkında şöyle buyurmuştur: Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, sabah aç çıkıp akşam tok dönen kuşlar gibi rızıklandırılırdınız. Bu hadis tevekkülün bize nasıl bir huzur ve güven kaynağı olduğunu en güzel şekilde açıklar. Tevekkül, insanın ruhunu sakinleştiren, hayatın belirsizliğinde huzur bulmamızı sağlayan bir anahtardır. Ancak sadece tevekkül değil, ruhumuzun huzur bulması için başka manevi anahtarlar da var. Hayat bazen sabrımızı zorlayacak olaylarla doludur. Ancak sabır sadece beklemek değil, zorluklar karşısında kalbin huzurunu koruyabilmektir. Gazali der ki, sabır insanın her türlü belaya karşı direncini kaybetmeden ruhunu Allah'a teslim etmesidir.
Sabır, içsel gücümüzü ortaya çıkaran bir erdemdir. Gazali, sabrın bir tür içsel denge olduğunu söyler. Bu dengeyi bulduğunda insan ne kadar zorlu olursa olsun sıkıntılara karşı dimdik durabilir. Kur'an'da da sabırla ilgili şöyle buyrulur. Sabredenlere müjde ver. Bu ayet sabrın ne kadar değerli olduğunu vurgular ve sabredenlerin ödüllendirileceğine dair bir müjde sunar. Peygamber Efendimiz de sabırla ilgili şöyle buyurmuştur. Sabır imanın yarısıdır. Bu hadis sabrın ne kadar önemli bir manevi erdem olduğunu belirtir. Sabır sadece zamanın geçmesini beklemek değil, ruhumuzun güçlü kalmasıdır. Her birimizde bir nefis vardır ve bu nefis bazen bizi kötü alışkanlıklara, yanlış yollara sürükleyebilir. Nefsimize hakim olmak içsel huzurumuzun teminatıdır. Gazali şöyle der: nefsini kontrol edebilmek insanın en büyük zaferidir. Nefis insanın her an kararlılığını etkileyebilir ve bu yüzden nefsin kontrolü gerçek özgürlüğün anahtarıdır. Gazali'nin dediği gibi, nefse hakim olmak sadece dış dünyaya değil, iç dünyamıza da barış getirir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyrulur. İçinizden en hayırlınız nefsini arındıranlardır. Bu ayet nefsin arındırılmasının bir insanın içsel büyüklüğünü simgelediğini ifade eder. Peygamber Efendimiz ise şöyle buyurmuştur. Gerçek mücahit nefsine karşı savaşandır. Bu hadis nefsin kontrolünün aslında büyük bir mücadele olduğunu ve bu mücadelede galip gelenin gerçek zaferi elde edeceğini anlatır. İçsel barışa ulaşmak için nefsimize hakim olmak, manevi yolculuğumuzun temel taşlarından biridir. Sadaka sadece mal vermek değil, kalbin temizliğidir. Sadaka vermek hem dünya hem de ahiret için bir yatırım, aynı zamanda manevi bir huzurdur. Gazali der ki, sadaka kalp temizliği ve gönül huzuru için bir ilaçtır. Sadaka insanın bencillikten sıyrılıp başkalarına yardım etme yolunda attığı adımlardır. Bu adımlar kalbi arındırır ve insana gerçek huzuru getirir. Kur'an'da şöyle buyurulmuştur. Sadaka vermek gönülleri yumuşatır. Sadaka sadece maddi değil, manevi dünyamızın da temizlenmesine yardımcı olur. Peygamber Efendimiz sadaka sahibinin ruhunu yüceltir buyurmuştur. Allah'ı anmak, kalbi huzura kavuşturan, zihni rahatlatan en etkili yoldur. Zikir, ruhun beslenmesidir. Gazali bu konuda şöyle der. Zikir, kalbi arındıran, ruhu dinlendiren ve insanı Allah'a yaklaştıran en güzel ibadettir. Zikir, insanın Allah'la olan bağını güçlendirir. Ruhsal anlamda huzur arayanlar için en etkili terapi Allah'ı anmaktır.
Kur'an'da şöyle buyrulur. Allah'ı anmak kalplerin huzura kavuştuğu yegane yoldur. Zikir sadece dil ile değil, kalp ile de yapıldığında bir ibadettir. Peygamber Efendimiz de şöyle buyurmuştur. Allah'ı zikreden kişi her türlü sıkıntıdan korunur. Zikir insanı manevi olarak güçlendirir ve kalbine huzur verir. Zikir her anımızda Allah'a yakın olma yoludur. Nefsini ıslah etmek kötü alışkanlıklardan arınmaktır. Bunu başarmak insanın içsel gücünü ve iradesini ortaya koyar. Nefsini ıslah edemeyen kişi nefsinin esiri olur der Gazali. Nefsin ıslahı kötü alışkanlıklardan sıyrılmak ve insanın gerçek potansiyelini ortaya çıkarmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de ise şöyle buyurulmuştur. Gerçekten başarılı olanlar nefsini arındıranlardır. Nefsin ıslahı insanın hayatını düzene sokar. Peygamber Efendimiz nefsin ıslahı gerçek bir özgürlüktür buyurmuştur. Nefsini ıslah etmek insanın içsel özgürlüğüne giden yolun başlangıcıdır. Ve bu yolculukta dua ve sabır gibi en önemli erdemlere de ihtiyacımız var. Dua, Allah'a yönelmenin ve ona her şeyimizi teslim etmenin en saf yoludur. Dua etmek insanın içsel huzurunu bulmasının anahtarıdır. Gazali der ki, dua insanın ruhunun sükunet bulduğu en güzel ibadettir. Dua etmek kalbin saf bir şekilde Allah'a yönelmesidir. Bu yöneliş insana en büyük huzuru getirir. Kur'an'da şöyle buyrulur. Bana dua edin, size karşılık vereyim. Dua Allah ile olan ilişkimizin en derin hali, en samimi anıdır. Peygamber Efendimiz de şöyle buyurmuştur. Dua müminin silahıdır. Dua bizlere Allah'a yakın olma fırsatı sunar ve ruhumuzu arındırır. Dua insanın içsel huzur bulma yolunda en güçlü silahıdır. Bu 7 altın tavsiye ruhsal huzura giden yolda bizi yönlendiren önemli ipuçlarıdır. Hayatın her anı bir mücadele, bir sınav. Ama unutmayın, içsel huzuru ve gücü bulduğunuzda dünya ne kadar zorlayıcı olursa olsun kalbinizdeki huzur her şeyi aşar. Gazali'nin öğretileriyle, sabırla, tevekkülle, dua ile nefsimizi arındırarak her türlü zorluğun üstesinden gelebiliriz. İşte bu 7 altın anahtar ruhumuzu güçlendiren ve kalbimizi huzura kavuşturan en etkili yollardır. Şimdi hayatınızdaki stresin ve endişenin yerini içsel huzura bırakmanın zamanı geldi. Ve unutmayın, her an Allah'a yakın olmak bu dünyada sahip olabileceğiniz en büyük huzurdur. Yolculuğunuzun sonu yok. Her adımda daha derin bir huzura, daha güçlü bir inanca, daha aydınlık bir ruha sahip olacaksınız. Şimdi bu anahtarları hayatınıza adım adım yerleştirin ve kalplerinizin derinliklerinde gerçek huzuru keşfedin. Allah'ın rahmeti ve huzuru üzerinize olsun.